Bu genç bu şiiri ne yaptı deyince ihtiyar, benim yaptığıma alçaklıkla mukabele etti dedi. Altı cüz üzerine olan beyitlerimin ikişer cüzünü çıkardı. Vezinlerinden iki vezni eksiltti ve bu suretle de musibet iki kat oldu. Vali, neyi aldı, nereden kestiyse söyle dedi. İhtiyar bu soru üzerine, dinle dedi. Bütün dikkatinle dinle ki bana nasıl kılıç çektiği, bana ne kadar fenalık yaptığı sence anlaşılsın. Sonra öfkesinden soluğu kabara kabara şu şiiri okudu. Ey alçak dünyayı isteyen, o ölüm tuzağıdır. Dünya öyle bir yerdir ki seni bir gün güldürürse ertesi gün hemen ağlatır. Bir bulut gösterse de susamış bir insan ondan faydalanamaz. Felaketleri bitmez tükenmezdir. Ona esir olan zat olamaz. Ona aldanarak gururlanan ne kadar insan vardır ki sonunda haddini aşmış, o da onlara ters yüz göstermiş, onlara karşı bıçağını bilemiştir. Yaşadığın müddetçe dikkat et ki seni gafil avlayıp da hayatına kıymasın. Doğru yolu bulabilmek için ona olan sevgi bağlarını, arzularını kes, at. Hileyle sana güler yüz gösterirse de sonunda sana bir harp açacağını bekle ve bil ki zamanı uzasa da onun belaları ansızın gelir. Vali gence dönerek, kahrolsun senin gibi asi kerata, senin gibi talebe dedi. Genç hemen karşılığı dayadı. Eğer ben şiirimi yazmadan önce onun beyitlerinden bir bilgi edindimse, şiirden ve şairlikten uzak olayım. Edebiyatın düşmanları arasına katılayım ve onun temellerini yıkanlardan olayım. Yalnız bir at tırnağının başka bir at tırnağının üzerine düştüğü gibi hatıraların bir tevarüdü husule gelmiştir. Vali gencin dediklerini doğru buldu ve işin aslını astarını anlamadan ağır sözler söylediğine pişman oldu. Ve bu işin doğrusunu ortaya çıkarmak, ikisinden hangisinin haklı, hangisinin haksız olduğunu ayırabilmek için düşünmeye başladı. Ve nihayet onların o katışmalarından, karşılıklı şiir söylemelerinden başka bir çare bulamadı. Onlara, eğer cahilin kepaze olmasını, hakla batılın açığa çıkmasını isterseniz, şiirle imtihan olmanız, çarpışmanız ve bunun için ortaya birer mısra söyleyerek çıkmanız lazımdır. Şunun için ki helak olan aşikar bir delille helak olsun, diri kalan da aşikar bir delille diri kalsın. İkisi birden aynı cevabı verdiler. Senin bulduğun şekle razıyız, sen hemen emret. Vali, ben dedi edebi sanatlardan cinası sever, diğer sanatlara tercih ederim. Şimdi bana benim esmer dudaklı, tatlı bakışlı, pek mağrur ve cefakar, ahdini unutan, her zaman yan çizen, vaadini yerine getirmeyen bir güzelin kölesi olduğuma işaret ederek halimi anlatacak, cinaslı, sanatlı onar beyit yazacaksınız. Haris İbni Hemmam diyor ki, Önce ihtiyar sonra genç söylemek üzere bu tarzı birer beyit söyleyerek müsabakaya giriştiler. Beyitler tamam olup da bir araya gelinceye kadar böylece devam etti. Beyitler, o beni köle yaptı ve hasisliğiyle uykuyu bana haram etti. Bana yüz çevirmekle hayatıma kastetti. Zaten bütün kalbime hakim olduğu andan itibaren ben ona kul olmuştum. Gücenmesinden korkarak yalanlarına inanır, yüz çevirmesin diye acı sözlerine katlanırdım. Ondan gelen her cefa bana zevk verir ve cefasına yenildikçe bana ihsanını artırmış olur. Ahde vefasızlık beğenilecek bir hareket olduğu halde bana ettiği vaatleri unuttu, sırlarımı saklayan kalbimi yaktı, kavurdu. Onun en hayret ettiğim hali kendini beğenerek bana gururlanışıdır. Halbuki ben onun kibirli olduğunu söylemeyi bir kabahat sayarım. Onlar birbiri arkasına bu beyitleri okuyunca vali her ikisinin denk olan zekalarından hayrete düşmüştü. Vallahi dedi, siz ikiniz göğün ferkadanı, birbirini tamamlayan iki varlıksınız. Bu genç ne söylese Allah'ın kendisine verdiğinden söyler ve kendi kudreti sayesinde başkalarına muhtaç olmaz. Ey ihtiyar, artık ona suç isnat ettiğinden ötürü tevbe et de onun kıymetini bil. İhtiyar bu söz üzerine, haşa dedi, bundan sonra benim onu sevebilmemin, ona bağlanmamın imkanı yoktur. Çünkü iyiliğe karşı fenalıkta bulunduğunu denedim ve ondan müthiş bir vefasızlık gördüm. Genç bu söze itiraz etti ve yahu dedi, inatçılık kötü bir şeydir, kin gütmek alçaklıktır. Birisi hakkında zanla hüküm vermek günah, masum olana eziyet etmek zulümdür. Farz et ki ben bir kabahat yahut pek büyük bir suç işledim. İyi günlerimizde benim için söylediğin şiirleri hatırlamaz mısın? Haris İbni Hemmam diyor ki, ihtiyar bir yılan gibi dilini oynatıyor, avına salacak bir doğan gibi atılmaya hazırlanıyordu. Nihayet söze başladı. Gökleri yıldızlarla donatan, yağmurları bulutlardan yağdıran Allah'a yemin ederim ki, benim çekinişim ancak bir kepazeliğe meydan vermemek içindi. Çünkü bu genç daima benden iyilik ve yardım görmeye alışmıştı. Ben de zaman fırsat verdikçe onu kayırır, cimrilik göstermezdim. Fakat şimdi zaman kötüleşti, geçim hususu güçleşti. O kadar ki şu giydiğim elbise iğretidir, evimi bir fare bile dolaşmıyor. Haris İbni Hemmam diyor ki, onların bu sözleri üzerine valinin yüreği merhamete geldi. Onları hayatın sıkıntılarından kurtarmak istedi ve kendilerine yardımda bulunmak için yanında bulunanları dağıttı.